Şimdi Squid Game'in e, seyretmek isteyenler için e, spoiler vermeden e, Squid Game'i çok kısa özetleyeceğim ne olduğunu ama e, seyretme zevkini kimse kaçırmayacak elinden. Yani onlar da seyredip bütün aşamaları görecekler ve ar- ardından e, Squid Game'e gelene kadar son geç, e, elli yılda nereden geçtik ve Squid Game'e nasıl geldik? Bu bir kültür, bunlar bir basamaklar. Şimdi biraz sonra e, Squid Game'e, Squid Game en üst basamak dersek onun bir altı, bir altı, bir altı, bir altı e, basamakları e, göstereceğim. E, şuradan başlayalım. Şimdi Squid Game'in e, ismi malum mürekkep balığı. Çocuk oyunlarından kurulu e, bir tema üstüne kurulmuş. Daha böyle burju yapıyor onu. E, şimdi vahşi kapitalizm cehennemini gösteriyor aslında. Vahşi kapitalizm cehennemi. Böyle en alt gelirde olanlar ya da en alt gelir seviyesine düşmüş olanlar durumu daha iyiyken arkalarından borç, her dakika borç var, bunalmışlar, iş yok. Ee, ondan sonra hatta bazıları e, başka türlü borçlar da almış, peşinde mafya var, her dakika öldürülebilir. Bu durumda çaresiz, çaresiz ve çıkış yolu e, bulamayan insanlara bir teklifle geliyorlar. Diyorlar ki gelin bizde bir oyun var. Bu oyunlara katılın, kazanırsanız milyarlar kazanacaksınız. Bunlar o kadar çaresiz e, durumdalar ki e, o milyarlar e, çok cazip geliyor ve e, oyuna katılmaya karar veriyorlar. Şimdi oyuna katılırken otobüslerle alıyorlar, topluyorlar çeşitli insanları e, ülkenin her tarafından. E, otobüslerde bayıltıyorlar. Ayıldıklarına kendilerine bir üniforma giymiş, şurada bir numarası olan e, kendine benzer diğer insanlarla tam dört yüz elli altı kişi e, bir yerde buluyorlar ve e, onlarla muhatap olan kimseler de böyle kırmızı tulumlu, yüzleri belli olmayan maskeli kimseler. Yani insan yüzü, e, karşı tarafta insan yüzü görünmüyor. Sadece onlara kurallar anlatılıyor e, bir şekilde. Şimdi e, hemen görecekleri budur. E, en alt kesimde e, ekonomik olarak çok büyük sıkıntı çeken, kendini çaresiz, bunalmış, e, buradan çıkış için hiçbir şans görmeyen kimselerin böyle denize düşen yılana sarılır e, şeklinde yılana sarılması gibi sarıldıkları bir oyun bu. Oyunun birincisini anlatacağım. Altı oyun. İlk, hatta ilk başta e, altıncı tur şeklinde e, başlık altıncı turmuş. Fakat sonradan Squid Game yapmışlar. Altıncı tur da çok ilginç. E, dünyanın altı günde yaratılması ya da beş defa e, yaratılıp yok olduktan sonra altıncı defa yaratılmış olması şu andaki dünyanın falan gibi vurgulamaları var burada bu altıda. Ama onu görmüyoruz. İsmi Squid Game olmuş.
E, ondan sonra dört yüz elli altı kişide de bir espri var. E, dün keşfettim onu. E, ben sayılara çok meraklıyımdır. Yıllarca da fizik, kimya, matematik dersi verdim e, lise öğrencilerine özel olarak. E, dört yüz elli altının on dokuzun katı olduğunu keşfettim. yirmi dört çarpı on dokuz. Burada da bir espri var. Bir günde yirmi dört saat vardır. Her saat için bir on dokuz. Öyle bir esprisi var. Filmin, e, şey, böyle dizinin tamamını seyredenler on dokuzu da bir yerlerde görecekler. E, hay tabii on dokuz mesela e, on dokuz mucizesi denir. Şimdi burada çok şey girmek istemiyorum. on dokuzun böyle çok özel ezoterik bir e, anlamı ve anlamları anlamları vardır hatta. Mesela Kur'an-ı Kerim yüz on dört e, e, sure, suredir ve yüz on dörtte on dokuzun katıdır mesela. Hani böyle on dokuzlar e, çok yakınımızdadır. Hatta yani başka on dokuzları da söyleyeyim. bin dokuz yüz on dokuz falan da vardır. E, neyse şimdi e, şeye gelelim. E, Squid Game'in e, oyununa. Şimdi bu oyunda önce ne olduğunu anlamıyorlar. Fakat çok büyük bir e, para kazanacaklar. Bir hevesliler. Hadi başlayalım bakalım diyorlar. İlk oyun kırmızı yeşil. Kırmızı yeşil demek şu. Yeşil dediğinde hareket edeceksin, kırmızı dediğinde duracaksın. Bizim tıp oyununa benziyor. Tıp derdik dururduk ya. Tıp oynuyorlar yani. Bak Türkçesini söylüyorum. Tıp. Tıp diyecek duracaksın. Hareket edeni vuruyorlar. Öldürüyorlar. Şimdi e, bir sarı çizgi var. Oraya geçersen ancak ikinci tura kalabiliyorsun. Tabii hızlı da gitmek istiyorlar. Böyle bir ihtiras e, içindeler. Bir kendilerini engelleyemiyorlar. Kırmızı deniyor ama kafa onu algılamıyor. Bir adım atıyor mesela dayanamayıp. Onu tak diye vuruyorlar orada. Şimdi birinci e, turun sonunda yarısı ölüyor katılanların neredeyse. Öldürülüyor. Tabii bu büyük bir şok yaratıyor. Buradan daha fazla Squid Game anlatmayacağım. Squid Game e, vahşi kapitalizm cehenneminde bunalmış insanların kendilerini e, daha iyi bir hayat için içine attıkları bir başka cehennem diyelim. Bunu oyunla yapacaklar. Şimdi dizi bunu anlatıyor. Biz şimdi bu diziye nereden geldik? Yani bu dizi böyle şimdi havadan mı e, çıktı yoksa e, başka bir e, basamakları mı var? Yani basamak basamak mı çıktık bu diziye? Bakalım oraya. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına gidelim. E, ünlü yazar Stephen King The Long Walk öyküsünü yani e, kitabını yayımladı. Bu kitapta bakın şöyle. yüz genç her yıl yürüyüşe katılıyor. Bunlar yürüyorlar. E, kural çok basit. Yürüyüşe bir defa başladıktan sonra su içmek, yemek yemek ayakta yürürken yapılacak. Diğer hacet, hani kaçınılmaz olan hacetler için otuz saniye vaktin var. Herkes önünde yapacaksın. Seyirciler de var bazı yerlerde.
E, otuz saniye vaktim var. Ondan sonra yorulan, hareket edemeyen, düşen, ben vazgeçtim diyenler anında infaz. Orada öldürülüyor. yüz kişi beş gün gidiyorlar ve birinci Garati isimli bir genç kazanıyor. Bakın The Long Walk yetmiş dokuz yılında Amerika'da yayınlandığında <coughs> pardon, birinci basamağı oluşturmuştur. Ve bak, bakın şimdi kimlere vesile olacak. yetmiş dokuzdan doksan dokuza atlıyoruz. doksan dokuza atlamadan önce seksen ikiyi de yapalım. Stephen King hakkını e, yer çünkü neden olduğunu anlatacağım. Bu Squid Game nedeniyle Stephen King'e e, çok e, tweet attılar. Onun adı geçen tweetler attılar. Dediler ki Stephen King'in The Long Walk ve Azrail Koşuyor, The Running Man isimli kitapları işte Squid Game'e e, şey oldu, model oldu şeklinde. O böyle dayandı dayandı tweetlere cevap vermedi. En sonunda o da topa girdi. E, onlara cevap verdi. Yani Stephen King'in adı Squid Game nedeniyle anıldı ama anılma nedenini ben şimdi anlatıyorum. Running Man'i yani Azrail Koşuyor ismiyle seksen iki yılında yayınlanan, seksen yedide filmi yapıldı. Biz kitaptan bahsedelim. Orada Ben Richards diye biri var. yirmi sekiz yaşında, verem olmak üzere distopik bir ortam. iki bin yirmi beş yılı deniyor. Yani seksen ikide yazılmış, iki bin yirmi beş bakın. Ee, ondan sonra iki bin yirmi beş yılındayız. Ee, Amerika'da böyle şey var. E, distopik ve totaliter bir ortam var. Bu ortamda bu adam e, kara e, listede olduğu için iş bulamıyor. Kızı hasta, ilaç alamıyor. Ondan sonra e, karısı da başka işler yapmak zorunda kalıyor. Eve birazcık ekmek gelsin diye böyle çok çaresiz durumdalar. Dayanamıyor. Ben Running Man oyununa katılacağım diyor. Bakın şimdi Running Man oyununu anlatıyorum. Niye Stephen King'e e, tweetlerde bu kadar Squid Game nedeniyle Stephen King'in adının geçtiğini. Şimdi oyunun kuralları şöyle. Eğer Running Man oyununa katılırsanız devlet sizi devlet düşmanı olarak ilan ediyor televizyondan. Ki siz zaten tanınmayan birisi, sizi kim biliyor ki? Şu adam resmini de koyuyor. Adı soyadı. Şu adam devlet düşmanı. Aradığı yerde e, bulun. Ölüsü ya da dirisine şu kadar ödül. Zaten e, distopik e, bir ortam, millette para yok. Yani onu bulup böyle vurup ölü ya da diri e, getirmek, e, para kazanmak için sivil halk bile peşine düşüyor ki bir de peşinde profesyonel e, katiller peşine düşüyor. Her sağ kaldığın saat için yüz dolar kazanıyorsun. Şimdi öykü böyle. Yani kitabı okumaları tavsiye ederim. Sakın filmini seyretmeyin. Film son derece uyduruk ve korktular o filmi. Yani kitabı aynen çekmeye cesaret edemediler, o şekilde söyleyeyim yani. Ee, Çok e, değişik bir sonu da oluyor. Uçakla bir gökdelene e, giriyor. Yani çok anlamlıdır. Yani bin dokuz yüz seksen ikide pardon kitapta giriyor. Öyle filmde öyle şeyler yok. Yani filmde olmadı e, öyle şeyler. Şimdi bu Azrail koşuyor ve uzun yürüyüşle seksen ikiye geldik yetmiş dokuzdan. doksan dokuza atlıyoruz. Japonya'ya gidiyoruz. Takami isimli bir yazar Battle Royale e, diye böyle ne diyelim asil savaş, e, asil mücadele diyelim e, ismiyle bir kitap yayınlıyor. Kitapta konu şu. Hemen iki bin yılında da filme çekildi. Filmini tavsiye ediyorum, çok güzel yapıldı. Kitabı da, kitap tabii kitabı bulmak belki olabilir ama filmi bulunabilirsiniz.